Tesla olmasaydı ne olurdu?
Şu anda çekmekte olduğunuz filmi çekemezdiniz. Telefonda sen Oya'yla konuşamazdın. Bugünkü sanayimiz olmazdı. Elektriği bugün kullandığımız kadar kullanamazdık. Bu yetmiyor mu? Yani bu adam bugünkü alternatif akıma bağlı endüstrinin ve bütün gündelik hayatımızda kullandığımız işte ışıklandırma, motorlarımızın çalışması bilmem ne var. Bunları mümkün kılan adamdır Nikola Tesla. Nikola Tesla'nın yaptığı en önemli işlerden bir tanesi de telsizle bilgiyi bir yerden bir yere ulaştırmış. Şimdi bunun kredisi genellikle Marconi'ye verilir. Halbuki bunu icat eden Tesla'dır.
Allah Allah.
Evet, yani telsizi icat eden Tesla'dır. Tesla bunun da ötesinde enerjiyi telsizle nakletmenin mümkün olduğunu gördü. Tesla ilk defa bir ampulü telsizle yakmıştır. Ya muazzam bir adam Tesla. Tesla Bosnalı bir Sırp'tır. Tesla'nın son zamanlarda bu enerji nakli ile bir silah geliştirmek üzere olduğu düşünülüyor. Ve Discovery Channel'da onunla ilgili bir program var. Kuvvetle tahmin ediliyor ki Tesla öldürüldü. Çünkü çok çok güçlü bir silah geliştirmek üzereydi Tesla diyorlar.
Nasıl bir silah?
İşte telsizle enerji nakletmek. Ya bunu geliştirmek üzere olduğunu temizlediler adamı diyorlar.